Bugün 23 Nisan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta lifting simulator oynayacağız. Ve 5 ay sonra, tam 5 ay. 5 ay sonra sonunda yeni güncelleme geldi. Benim transformation'ım böyle bu arada. Wow. Arkadaşlar ben oyundan soğudum demiştim. Çekmemin sebebi zaten update gelmiş. Ben böyle bir iki gün önce falan şey demiştim. Ya ben bence oynayayım ya. Gelen de böyle yatarak gelmedi sonuçta demiştim. Bir baktım oyuna güncelleme gelmiş. Neyse yarın videosunu çekelim dedim. Sonra dün de dedim ki ya yarına 23 Nisan'a geliyor. Bence yarın çekmek daha mantıklı olur dedim. Bugün 23 Nisan. Ben de çocuk olduğum için benim bayramım zaten. Bizim bayramımız. Bütün çocuklara. İşte bu yüzden bugün çektim. Bu arada arkadaşlar öyle bir kastım ki. Bakın bunu taşıyorum ve 16T param var daha. Bunu da satayım be. Göstereyim en son. En son zaten hayalet adam mıydı neydi? Oradaki videodan hatırlarsınız. Arkadaşlar bunu taşıyorduk. En son videoda ben bayağı bir kastım abi. Bayağı bir. Şuna kadar geldim. Şimdi bu videoda pek şey vermiyorum bunu açacağımıza. Ben şu anda şu şeytandan değilim bu arada. Ben bayağı bir kan kastım böyle kan. Şimdi ben bu şeytandanım. Ben bir türlü şunu geçemiyorum. Benim bir de bu god skill'im var. Arkadaşlar biliyorsunuz şöyle güneş gibi bir şey atıyor bu. Ben çok da güçlü değilim hayalet adam olduğum için. Bunu bence şeyden çalmışlar abi. Neydi o oyunun ismi? Super Hero William mıydı neydi? Öyle bir oyun vardı. Onda da böyle bir şey atıyordunuz. Ondan çalmışlar. Bence. Resmen kopyala yapıştır yapmışlar. İyi kopya çekmişler. Bakın arkadaşlar ben burayı geçebiliyorum. Geçebiliyorum burayı. Öldürebiliyorum. Nasıl öldüremedim? Ha, gördüğünüz gibi şey geldi. Tamam bakın buraya geçebiliyorum. Ama şunu öldüremiyorum. Adı neydi onun?
Poseidus. Aynen Poseidus. Poseidus'u geçemiyorum arkadaşlar. Aga çok zor ya. Ha, ben bir karanlık adam videosunda denerim onu. Tabi gelirse karanlık adam. Çünkü ben aralıksız kastım 2 gün. Resmen uyumadım kastım. Öyle bir derecede kastım. Yine de birkaç şey atladım. Yani o da şeydir yani. Bu arada bu kıyafetin özellikleri de var. Göstereyim. Heh. Canınızı 30 kat arttırıyormuş. Şeyler. Bir sonraki şeye geçmem için 1 milyon 945 bin şey istiyor benden, kan. Ve bunlarla kasmak imkansız yani. Baksanıza 300 300 geliyor. Yani böyle bir en az 2000 falan kasmam gerekiyor. Yok 2000 ne ya? 2000 anca rüyamda kasarım. 2000 değil de bir yıl sonra. Tamam ya, buldum. 7000 falan defa öldürmem gerek. Arkadaşlar ben bu arada kimse öldürmedi beni. Çünkü ben ta şu en sona kadar gittim. Oraya kadar giderseniz böyle kimse oraya gelmediği için siz de ölmüyorsunuz. Böyle otoclicker açarsınız böyle orada çok rahat kasarsınız yani. Benim önerim bu. Bu arada buradan sıyrılmanız gerekiyor. Şöyle. Ben sıyrılamam. Çok büyüğüm çünkü şu anda. Sıyrıldım lan. Aa, kör mü? Yok. Kör. Burada o kadar da yakın değiller ama sadece bir kere. İki kere kaldırmayın. İki kere kaldırırsanız geçemezsiniz oradan. Bak. Burası çok yakın değil. O yüzden buradan öyle duvara yapışıp da geçmek gerek yok. Ama büyükseniz bence öyle yapın. Şimdi bunlar bayağı yakın. Ama burada şöyle bir şey var. Ya kasmazsa göstereyim. Buradan kesinlikle gidemezsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bu boyutta imkansız. Ama burada bakın arkadaşlar. Buraya koymuş, buraya koymuş, buraya koymamış. Şuraya koymuş ikisini de. Yani buradan rahatça geçebilirsiniz. Benim kasma yerim şurası değil. Kesinlikle şuraya gitmeyin. Orada sizi çünkü öldürüyor şu manyak. Gerçi manyak diyorum da tanrı ya. Çarpamayayım Bence burada kasın. Böyle burada bırakırsanız böyle gene çok rahat kasabilirsiniz. Yani bu güncelleme videosu olduğu için çok uzun olmayacak. Ben sadece bilgilendiriyorum. Şöyle sel yapalım. Arkadaşlar ben bu arada 1002 kill streak'e ulaşmıştım. 1002. Yok 1002 değil mi? 102 idi. 102. Ne 1002'si? 102 kill streak'e ulaştım. Burada gene AFK kasıyordum burada. Geldi biri beni öldürdü. Çok gıcık oldum. Bir daha killstreak kasasım gelmedi. Bu bana mı geliyor? Al. Biraz adam öldürelim ya. Uzun zamandır öldürmüyorum. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben şey demeyi unutmuşum bir önceki videoda. Piramit kaldırıyor. Bana doğru geliyor. Ben öldüm öldüm. Ölmedim. Sağ ol kanka. Bu arada bir önceki videoda demeyi unutmuşum. Bir önceki body alter için 160 istiyor. Ya bu çok zor. Bu çok zor. Ve şeyde tam 2999 can ve lift veriyor. Bir de çarpı bir şey bir şey speed veriyor. Az önce bana vuran kimdi? Sen miydin? Sendin değil mi? Bir vur. Vuruyorsa odur. Buymuş. Bir alt yedim. Geber. Tamam işte böyleydi yani. Şeyin yani videosu çok yakında gelmez diye düşünüyorum. Ama elimden gelebildiğince hızlı kasacağım. Yani şu şey, top 1000 top 100'e falan da giremedik. Zaten şey diyor, göstereyim o tabloyu da. Şöyle satının küçük olmamız gerekiyor görmemiz için.
Şimdi Nidado YouTube diye biri birinci. Tebrik ediyorum. Kendisi de YouTuber. Nasıl 300 SX kastı hiç bilmiyorum. Bu arada geldi başkanı seyrediyorsanız o da tam 100. Nasıl bir şanssa. Artık yani top 100'e girmiş. Bakın tam 100. geldi başkan. Dur. Göstereyim. Çok hızlı. Ha bakın. Top 100 geldi başkan. Nasıl bir şansla galiba Body Alter kapmış olabilir. Bilmiyorum Body Alter veriyor mu? Çünkü bu adam nasıl 300 SX kaslı Body 9. Body Alter'lar. Bence veriyordur ya. Sadece dönüşümse hiçbir işe yaramıyor ki. Bu dönüşümler en azından size can kazandırıyor. Ay ben niye transformation'a bastım? Şu transformation'lar size bildiğim kadarıyla hiçbir şey kazandırmıyor. Yani Venom'u sakın almayın. Destroyer'i de almayın. Wraith'ini belki olabilir çok Robux'unuz varsa. Phantom işte ama hiç güzel değil gözüm. Ghost zaten normal insan gibi bir şey. Onu tercih etmem. Yani alacaksanız Wraith'ini alın. Ama 800 Robux da çok. 800 Robux onun yerine gider şuradan shop'tan Game Pass alırım daha iyi. Bu arada bence en çok işe yarayan burada çarpı 2 Muscle, çarpı 2 Coin, Fast Lifter, Infinite Size, başka bir tane daha vardı küçük. Heh, şu Concale bir de Whip de önemli aslında ama çok da önemli değil. Onun yerine X2 Coin daha iyi bence. Dediğim gibi bunlar en önemlileri. Hele hele X2 Coin, çantanız küçükse böyle X2 Coin alın bence. X2 Mystical öyle çok iyi değil de. Hem X2 Coin event'ı da bitti zaten. X2 Coin event olsaydı ben muhtemelen atlamıştım şu anda. Çünkü çok zorlaşmış oyun.
Çok uzun kesmeyeceğim. Şu anda kaç dakika oldu bilmiyorum. Galiba bir 10 dakika olmuştur. Yok ya, o kadar da değil. Neyse. Böyle biraz şey yapalım. Ben şunu çok merak ediyorum. Videoda denemek istedim. Hiç bilmiyorum. Hazır şununla savaşırken geçeyim. Geçilebiliyorsa çünkü buradan bu bir şey attı mı ölebilirsiniz yani. İnşallah atmaz, inşallah atmaz. Kanka adamsın. Beni koruduğu için adam. Tamam. Şimdi böyle biri varken böyle geçebilirsiniz ama biri yokken o size tek atar, söyleyeyim. Yani buralardan geçebilirsiniz. Bunlar size bir şey ateş etmiyor. Ediyor da şeyine alanına girdiğinizde. Yoksa etmiyorlar. Böyle çok rahat geçebilirsiniz. Oradan göstereyim ben oraya gelince göstereyim. Geldik şimdi. Bakın göstereyim. Çok rahat geçeceğim. Hiç duvara dokunmadan hatta. Selamünaleyküm. Bak arkandayım. Hatta bir risk alayım mı? Şu Zeus galiba o. Onun bu tarafından geçeceğim. Bu tarafından değil yani. Şey muhafızın olduğu yerden geçeceğim. Geçerim ya çok rahat. Şş, buraya bak. Sana diyorum. Gerçi sen meleksin ya. Ben şu anda şeytanım. Niye bakasın ki? Bu arada arkadaşlar ben şeytanı tercih ediyorum yani. Meleki normalde meleki tercih ederim de melekin görüntüsü gerçekten iğrenç yani. Açıkça konuşmak gerekirse. Baksanıza şuna ya, bir şeytana bakın buradaki. Bir meleğe bakın. Şövalye gibi duruyor melek. Tamam. Bakın kolayca geçebiliyorsunuz. Hatta şuradan da bir deneyeyim mi? Tamam, buradan da deneyeyim, videoyu kapatırım. Alanına girsem mi? Bu arada bunu öldüren kişiler sayılı he.
Bir an duvarın içine girdim zannettim. Bakın arkadaşlar, buraya geldiğinizde böyle geldiğiniz anda sizi böyle öldürüyorlar. Yani şurası daha iyi. Bakın şurada da. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum hackerlar. Hoşçakalın. Bugün 23 Nisan.